Merhaba, diyabetin komplikasyonları nelerdir? Diyabet, ikinci sağlık sorunlarına yol açması açısından önemli bir metabolik hastalıktır. Diyabetin komplikasyonları akut ve kronik olarak ikiye ayrılır. Akut komplikasyonlar ketoasidoz, hiperozmolar hiperglisemik durum, laktik asidoz, hipoglisemidir. Kronik komplikasyonlar mikrovasküler komplikasyonlar ve makrovasküler komplikasyonlar olarak ikiye ayrılır. Makrovasküler komplikasyonlar, kardiyovasküler hastalıklar, periferik arter hastalıkları, serebral arter hastalıkları olmak üzere kalp damar sistemimizi etkileyen hastalıklardır. Mikrovasküler komplikasyonlar, yani küçük damarları tutan komplikasyonlar, körlüğe neden olan retinopati, diyalize gidecek böbrek yetmezliğine neden olan nefropati ve sinir dokusu hasarıyla giden nöropatidir. Sağlıklı günler diliyorum.